Herkese merhaba arkadaşlar. Bir saniye. Yaklaşık iki ay falan olmuştur video atmayalı. Hayatımdaki son gelişmelerden sonra gelişmeler tabii ki de olmadı. Yani kötü gelişme artık kaldıracak bir bünyeye sahip değilim. Ama olsun. Şükür halimize. Bugün sizinle konuşmak istediğim yok ama paylaşım yapabileceğim, bana o yorumlardan sonra başsağlığı dileyen herkese teşekkür ederim. O yorumlardan sonra şunu söylemek istiyorum. Bu arada bu ameliyatımın takımı. Bir senem de olacak histerektomi ameliyatı olalı. Allah'ım ya, ben bir senedir rahimsiz yumurtasızım ya. Neyse, sizinle paylaşmak istediğim konu şu ki ee, bu ameliyatlara ve davalar hakkında sürekli onun süreci ne kadar sürer, ne kadar senemiz gider, ne kadar maliyet tutar gibi yorumlar alıyorum. Bunu buradan toplu bir mesaj olarak, yani mesaj değil mi, ileti olarak söyleyebilirim. Ondan önce şu bir şey söylemek istiyorum. Ee, bazı duyumlar geliyor sağ olsun çevrem sayesinde. Bilmiyorum doğruluk payı ne kadar, ne kadar değil. Ee, benim hakkımda bazı olumsuz kötü yorumlar var. Ya da annem hakkında. Hadi bana deyin ama anneme diyemezsiniz. O hakkı size hiçbir şekilde düşmüyor. Ki bana düşmezken. Ee, sadece herkes kendini bilmeli diye düşünüyorum. Hiç kimse hiç kimsenin üstün değil. Herkesin bir kusuru, bir yanlışı vardır diye düşünüyorum. Kusursuz insan yoktur. Kusursuz insan zaten çok saçma. <laughs> Kusurunuz mutlaka vardır. Neyse. Ee, onun haricinde şunu anlatmaya başlayalım. Ben histerektomi ameliyatında, gerçi her ameliyat için size açıklamalar yaptım ama olabilmek için mahkeme kararıyla olmanız lazım. Aksi takdirde özelde bunu yapıyorlar mı bilmiyorum. Ama özelde gitmenizi tavsiye etmem. Çünkü ben devlette oldum ve herhangi bir ücret ödemedim. Ve mahkeme kararıyla oldu. Benim zaten sürecimde anlatmıştım. Mahkememin ilkinde ameliyat izni aldım. Ardından isim değişikliği, en sonunda cinsiyet ibaresinin değişikliği için ilerledi. Tabii bu dosyalar farklı oluyor. İlk görüş, ilk davaya çıktığınızda hepsini onaylayan var. Hepsini onaylamayıp davaları bölümlü şeylerini ayıranlar var. Bu çok farklı değişkenlik olan bir şey. O yüzden bunun sürecini size söyleyemem. Yani işte benim iki senem olacak. İşte hala dosyam sınavda bekliyorum. O yüzden net bir bilgi veremem ki ben normal şartlarda kırkıncı madde gelince operasyon geçirmem gereken tüm ameliyatları yapmışken <sighs> Bir homofobik mi diyeyim artık ya da kabul edilmeyen bir şekilde reddedildim. Onun bekleyişindeyim. Yani bu kalkar atıyorum İzmir'de farklıdır. Antalya'da ya da atıyorum İstanbul'da ya da Bursa'da, işte başka şehirlerde, Antalya'da falan başka şehirlerde de ilerleyiş olabilir. Bunun sürecini size belirleyemem. Ben bir sene derim, sizinki iki sene sürer, altı ay sürer. altı ay belki de yani bir senesi garantisi oluyor genelde. Ben bence yani benim düşüncem. Çünkü davalar hep erteleniyor. Ertelenmiş şey de şu. Mesela atıyorum bir dava açıyorsun. Dava bir ay sonra tarihi belli oluyor. Atıyorum bugün ayın on dokuzu, hatta yirmisi diyelim. yirmi işte yirmi Mart iki bin yirmi dört. Bugün mahkeme için başvuru yaptın. Sana bir ay sonra yani yirmi Nisan'a veriyor atıyorum. Ya da o başlar ya Nisan'a veriyor her türlü. Oradan başlıyorsun. O dava görüş, gördükten sonra o davanın sonucu geliyor sana, çıkıyor. Onun da süresi zaten bir ay sürüyor. O bir ay erteleniyor ya da cevap bir ay sürüyor. O şekilde ilerlediği için bir şey diyemem. Bu farklı ilerliyor dava ile ilgili. E, davanın ilerleyişi de bu şekilde oluyor. E, ameliyatlar hakkında da ben zaten histerektomi devletten, mastektomi özelden oldum. Ki mastektomi ameliyatımı olduğum yere hala söyleyemiyorum ama ben yaklaşık kaç senedir? on sekiz yaşındayken yirmi dört yaşım, altı senedir, hatta on yedi, altı yedi senedir araştırdığım, istediğim ve her defasını yazdığımda, her defa sorduğumda da ameliyatımın zamlanmış haliyle öğrendiğim için, hatta ameliyat günümün bile ameliyatımın zamlandığını öğrendiğim için <sighs> istediğim kişide olmuştum. Ee, istediğim kişi de gayet bence başarılı. Bu profesyonumda yaşadığım bu durum ise benim göğüs yapımla alakalı. Yani benlik bir durum. Yani burada doktorumu kötülenecek, doktoruma kötü bir şey gelecek bir şey değil. Burada doktoru korumak ya da şey değil. Gerçi koruma olarak algılayabilirsiniz, sorun değil. Ee, onu da açıklayayım. Bu benim göğüs bedenimle ah, yapılması gereken bir şey yaptığımdan kaynaklı olaraktan yardım almayarak bununla alakalı bir şey. Ee, onun haricinde de e, zaten süreçler güya artık nasıl ilerlediyse bilmiyorum. İşte şu kadar şu zamanda seni hocayla görüştüreceğiz, şöyle yapacağız da böyle yapacağız gibi duyumlar almaya başladım. Gerçekten o kadar çok hakkımı yiyorlar ki hissediyorum yani benim üç senemi çalan bu hastane altı ay sonra şu zaman sonra gel deyip hormon verirlerse özür dilerim diğer trans arkadaşlardan ama ben hakkımı ararım. Evet, sürecim bitmiş gitmiş ama benim orada kaybım üç sene. Bu hem maddi hem manevi açıdan. O yüzden diyecek hiçbir şeyim yok. Ortalığı yıkarım. Çeçeronluk yaparım. Nazililiğimi gösteririm.
Ondan sonra mastektomi ameliyatında isim söylemememin amacı aslında biraz araştırmacı olmanız lazım. Yani burada olun ya da olmayın, bu sizi değil. Ben her türlü söylemeyeceğim zaten de. Ee, araştırmacı olmanız. Çünkü ben emek harcadım o doktoru bulabilmek, o doktorda olabilmek için. Bayağı baktıydım, kafayı yediydim yani. Hiçbir şekilde zaten liseye gidiyordum. Lise yok. Hiçbir şey yok yani. Benim okul hayatım tamamen gitmişti o zamanlarda. O yüzden siz de biraz araştırın. Biraz emek var bu işin içinde. O yüzden ben de emeğimden dolayı paylaşmak taraftarı. Hem ben değilim hem doktorum tarafından değil. Ee, diğeri de hocamızın kendi tercihiydi. Histerektomi ameliyatı için. Bu saç çok değişik duruyor. Neyse. Ee, onun haricinde de çok eylemeye başladım. Hiç hoş bir hareket değil. Eski videolarımı izledim de hayat enerjim daha fazlaymış. İyice yaşlandık, iyice yorulduk, iyice delirdik. Hiç hoş değil. <sighs> Süreçler zaten en az bir sene sürüyor. Mahkeme açtın, o bir sene sürüyor. Bu bir sene içinde ameliyatların oluyor. Senin yaklaşık üç ya da üç ile beş sene arasında bu kendine kavuşman yaklaşık sürebiliyor. İstersen on sekiz yaşında başla ki hiç önermem on sekiz yaşında başlamanı. Bu sürece başlamak için en ideal yaş bence yirmi. Ee, tam böyle olgun bir kişilikte olunca, yani yirmi beş yaşında beş sene düşünerekten çok ideal bir, tam bir üniversite. Üniversite belki okursa okumaz o senin, ben okumadım. yirmi beş çok güzel bir şey yani. İstediğin bedendesin böyle, of erkek ya, öyle düşünebilirsiniz. Onun haricinde de ister on sekiz yaşında başlayın, isterseniz yirmi üç yaşında başlayın, isterseniz otuzunuzda, isterseniz kırkınızda. Tabii ki de hayatınızı ertelemenizi istemem. Çünkü bir saniyenin bile ne olacağı belli olmayan bir hayatın içindeyiz. Bunu en derinlerime kadar yaşadım ve hissettim. Ee, ama bu konudan dolayı kendinize kızmayın. Çünkü belli sebeplerden dolayı başlamamış olabilirsiniz. Sadece hani bazen diyorlar ki bana ailem, ailem, ailem kabul etmiyor, şey yapmıyor falan. Yani burada kendi ailemi örnek gösterebilirim ama belki sizinkiler yaşam, yani kendi eğitimi biçimlerinden, yaşam tarzından kaynaklanarak daha baskılayıcı, daha farklı bir bakış açısına sahip olabilirler. Ama biraz sizin de el atmanız gerekebilir. Bu nasıl el atma olabilir? Mesela ılımla yaklaşmak için. Yani ailem, mesela annem benim Kabul etmezdi. Hiçbir şekilde kabul etmezdi ki derdim. Kabul etmiyorlar. Bilmiyorum paylaşıyor muydum burada, hatırlamıyorum ama istemiyorlardı beni. Abim reddetmişti zaten. Abim şimdi Mero diyor. <laughs> Şaşkın. Mero Mero Mero. Bir ara Mero dedi, ben farkına varmadım. Sonra bağırarak Mero dedi. Ha, dedim. Yavaş yavaş arkadaşlar Mero der. Meriç der. Aro der. Meriç Aro der. Sonra Meriç Aras der. Bunlar hep süreç. Öyle haniye taktınca ay yavrum bak yavrum canım yavrum. A benim denizimde, a benim umutumda, kayramda. Öyle bir şey yok. O yüzden ilk önce sizi bir kabul et. Sizi gerçekten isteğinizi, özenti olmadığınızı bunu bir hissetsin. Hissetsin diyorum. Siz gözünüzü batırmayın yani. Ben binderi aldığım zaman, ilk binderimi aldığımda çalışmaya başladığımda seksen liraya doksan liraya binder almıştım. Hala saklıyorum. Annemin içi gitti. Ve bakıyor. Ay sıktın sıktın. Giyme şunu be. Ay, rahat bıraksana şunları da giysene kendi çamaşırını. Benim kendi çamaşırım yok ki aşko. Yok. Ayrıca ben o çamaşırları <laughs> tabii ki de giymem. Yanlışlıkla giymişim. Çünkü giyecek başka bir şey bilmiyorum. O yüzden bunlar zaman içinde. Ayrıca binderi, Allah'ın cezası binder. Uzun süre takmayın. Size bir şey göstereceğim. Bilmiyorum belli olacak mı? Soyunuyor muyum lan? <laughs> Mısın ya? Bilmiyorum. Şu izi görüyor musunuz? Bak. Görünüyor mu? Heh, bak şurada bir iz var. Binder izi. Bir sene olacak ameliyat olalı. Namussuz hala duruyor. Çünkü benim memem giydikten sonra artık hı diye böyle aşağı doğru gittiği için o binderin de izi sıktığı için orada kaldı. O yüzden size tavsiyem, bilmiyorum ne kadar dinlersiniz beni de, giymeyin uzun süre. Özellikle yatınca, ben bir kere yattım minderle kalp krizine ölüp gidiyordum. Nefessiz kaldım. Tansiyona baktım. Havalarda, kalp ritmim aşağılarda. Çıldırmalık. Annem çıldırdı, kafayı yedi. Attı fırlattı direkt çıkarttı da. Bekledi. Uyutma, uyuttu beni. Zar zor uyumadım da gerçi de. Öyle bir anlık şeyler yaşanmıştı tabii ki de. O yüzden hem binderi çok sık kullanmayın. Yatarak hiç kullanmayın. Eğer göğüs darlığı, göğüs ağrınız, nefeste zor, zorluk çekerseniz kesinlikle bırakın. Ve üç saatten fazla binder kullanmayın. Dışarıdaysanız en azından binderi lavaboya gidip arada bir açın. En azından göğsünüz rahatlasın. Göğsünüzün altı rahatlasın. Çünkü orası da bazen eğer beden büyükse pişik oluyor. Ben kendimden biliyorum. <laughs> Bu bilgide ne yaparsınız bilmiyorum artık.
O pişik oluyor. Onu ya da pişik olmasa bile acıyor, kaşınıyor. Havalandırın. Suyla yıkayın sürekli. Ortamın su yoksa aç kanka musluğu. Göğüs altını sil arada böyle. Havalansın. Önemli. Çok önemli. Ameliyatında o kadar çok sarkık olması, zart olması. Yani Allah'ıma şükürler olsun ki Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Sıkasım geliyor. O yüzden yapmayın. Binderi çok şey yapmayın. Başka korse zaten hiç kullanmayın. Ben korse kullandım. Belki korsenin de izidir, bilmiyorum. O yüzden diyeceklerim bu kadar. Ee, hormonlarla ilgili gerekli açıklamayı yaptığımı düşünüyorum. Ekstra isterseniz söylerim. Bu dava süreçleri zart zurt bunlarla da. Maliyetine gelecek olursak da maliyeti ben hiç bilmiyorum. Yani atmışımdır ama avukatım kuzenim olduğu için kuzenim ne derse o atıyordu. Onu atıyordum. Ya da bazen kuzenim bana söylemeye üşeniyordu. Sonra o yatırıyordu. Birkaç hafta geçtikten sonra bir dava ilgili bir şey olmuştur. Bana söylerken ha bir de bu vardı falan diyordu. Hatırlatıyordu. Ben hiç bilmiyorum çünkü onları. Bakmam gerekir. Ama bir ara bin lira attığımı hatırlıyorum. Sonra bir buçuk attığımı hatırlıyorum. Çünkü bu dosyada işte evraktır, dosyanın açılışıdır bilmem ne. Vekaletnamede sadece iki yüz küsür lira vermiştim. Ta geçen sene. Tabii zaman ilerledi. Tarihler, hayat, yaşantımız, ekonomi değiştiği için şu an ne durumda bilmiyorum. Herhangi bir dosya masrafım da olmadığı için şu an bu kadar. Yani diyeceklerim bu. Ekstra sorusu olan, çekmemi istediğiniz bir konu olursa da yazabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Umarım at-, atabilirsem atarım. Kamera yine yalan oldu. Allah'ım yarabbim, kamera istedik. Gözünüz kaldı kamerada. Sizin değil. Düşmanlarımın. Puh! Alacağım o kamerayı. Kamerayı almasam iPhone alacağım. Şimdi yazdım bunu bir kenara. Bir sene sonra almış olacağım. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Sağlıklı kalın. Sevdiklerinize değer verin. Ee, beğenin, yorum atın. Bu sizin kararınız. Buna bir şey demiyorum artık. Saygı duyarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalınız. <sighs> İyi günler. Teşekkür ederim. He bir de kapattım sandın değil mi? Ee, geçen bir YouTube'dan arkadaşla buluştum. Nazilli'de. Bana bir cümle kullandı. YouTube'da nasılsan hayat, yani yüz yüze realde de öylesin. Çok samimi şey. Çok utandım. Çok teşekkür ederim. Yine buradan atıyorum işte prim kasmadır. beş yüz aboneyle ben ne prim kasacağım? Kardeşim. Kardeşim değil. Arkadaşım. Biraderim. Baldızım. Neyse. Prim kasma zar zor. Umurumda değil. beş yüz abonem var zaten. Daha binin yarısındayız, yarısında. iki sene oldu YouTube açalı.
Kaç YouTube var lan burada? Ameliyatların operasyonu davaların kazandıktan sonra devam eden. Puh. Buradan da gönderme yapmıyorum. Pipe içmeyin. Açıklama yaptım kendimce. İyi günler, şimdi kapatıyorum. Teşekkürler. Hoşçakalın.